Kur'an-ı Kerim okuyayım ve fezlekesini size söyleyeyim. وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ. Kamer içinde menziller takdir ettik. Neticede kurumuş hurma yaprağı hüviyetinde, keyfiyetinde arzı didar eder diyor. Hilali gösteriyor. Menzillerini, kamerin menzillerini, farazi menzillerini anlamaya çalışacaksınız. لَلشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَنْ تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ. Yeri geldiğinde bunları da arz edeceğim. Ama ve kullun fi felekin yesbehun. Aylar, güneşler, menziller hepsi ve güneşin tabi bulunduğu durum, güneş, güneş sistemi, güneşler ve sonra güneşin bağlı bulunduğu samanyolu hepsi ve kullun fi felekin yesbehun. Arapça az nasibi olanlar. Kül kelimesi zaten zaten umum ifade ediyor. Bir de sonuna bir tenvin koymuşlar tenkir için. Namütenahi olan bu hareket edenlerin hepsi, hepsi kendine has bir mahrekte hareket etmektedir. Hepsi bir yolda yürüyüp gitmektedir. Hüccacın Arafat'a koşuş havası içinde Allah'ın kendilerine tayin ettiği noktaya doğru süratle koşup gitmektedir. Fakat bunu ifade için seçilen kelimeler vardır. Ve kullun fi felekin, felk, fülk esasen gökte cisimlerin çizdikleri hatlar gibi şeylerdir. Mesela bir ayı burcu diyoruz, bir köpek burcu diyoruz, bir bilmem ne diyoruz. Onlar esasen orada bize karşı arz ettikleri durumların ifadesidir. Bir de bizim sistemimizin esasen bunlara tekabül etmesine göre arz ettiği keyfiyetler vardır. Farazi bu hatlara felekler diyoruz. Ve bu halk destanlarına dahi girmiş. Felekler yandı ahımdan mesela. Felekler. Bu biraz da astroloji, astrolojan ilmine inanışın ifadesi. Gökteki cisimlerin, yörüngelerinin, mahreklerinin insan üzerinde tesirine inanmanın ifadesi. Felekler yandı ahımdan, muradım şem'i yanmaz mı? Füzuli'nin. Felek, şairin destanına da girmiş, şiirine de girmiş. Bunlar çeşitli feleklerde, böyle fülklerde, Allah'ın tayin ve takdir buyurduğu değişmez yollarda ama yüzüyorlar sözünü kullanıyor. Geziyor değil, cisme dayalı hareket ediyor değil. Bunların her birisi denizde yüzen vapur gibi yüzüp gidiyorlar diyor. Fî felekin yesbehun. Şairane bir eda içinde bu ilmi ifadeyi bu kadar tatlı anlatmak ancak Kur'an-ı Kerim'e has bir keyfiyet. Siz ayınızı düşünün, küre-i arzı düşünün, ondan sonra güneşe intikal edin ve sonra büyük sistemlere, galaksilere intikal edin, göreceksiniz hepsi kendisine tayin ve takdir edilen, feleğin kendisine kestiği, biçtiği, içine onu soktuğu kaptan içinde, kaftan içinde hareket etmektedir.
Bir adım onun dışına çıkmamaktadır. Veya kendisine tayin edilen hatta hareket etmekte, sağa sola zerre kadar inhiraf etmemektedir. Ve kullun fi felekin yesbehun. Bir de herhangi bir cisme dayalı değil, doğrudan doğruya havada uçan kuş gibi gitmekte, denizde yüzen vapur gibi, kayık gibi yüzüp gitmektedir. Yesbehun, bunu, bu, bu manayı en tatlı şekilde, tevile kabil olmayacak şekilde ifade etmiş oluyor.